Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk nokta com adresinden hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Ee, bu videoda P H P ile nasıl çoklu dil, e, desteği sağlayabiliriz sistemlerimize, onu göreceğiz en basit haliyle. Ki zaten incelediğim sistemlerin çoğu da bu şekilde yapmış. Bence de bu şekilde mantıklı diye düşünüyorum. O yüzden size, e, bu yolu göstereceğim. Bence veri tabanı kullanmamalıyız. Bir de dil için, e, ayrıca yormama, e, yani yormak, e, ekstra sorgular gerektiriyor vesaire. Hiç gerek yok bence bunlara. Direkt, e, bir P H P dosyasında dizi şeklinde, e, tanımlarsak, e, mesela işte, e, dil değişecek, hani dil değiştiğinde değişecek içerikleri, e, bu şekilde daha kolay yapabiliriz. Küçük bir taslak hazırladım, e, bunun üzerine göstereyim diye. Burada, e, değişecek olan, e, neler var arkadaşlar? Bir kere ilk olarak Türkçe ve İngilizce, e, terimleri değişecek. Burada ana sayfa hakkında iletişim, bu menü isimleri değişebilir olacak. Yani İngilizce tıkladığında menü isimleri de İngilizce olacak. Örneğin şu hoş geldiniz, e, değişebilir. Bir de, e, kategoriler değişebilir. E, ya da şu, e, tüm hakları Prototürk'e aittir de değişebilir arkadaşlar. Şimdi, e, kodlarımı açayım hemen. Ders içinde P H P dil index, evet. Kodlarım bu şekilde. Şöyle baktığım zaman bizi ilgilendiren tek kısım zaten, e, bu kısım nereye gideceği. Bakın dil nokta P H P demişim. Dil nokta P H P'ye gidiyor ve dil diye bir parametre gönderiyorum. Burada dil T R ya da N gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapacağım? E, burada ilk olarak dil nokta P H P dosyamı oluşturacağım. Dil nokta P H P dosyamı oluşturdum. Session'ımı başlatacağım. Ve, e, gelen değeri alacağım. Dil eşittir diyeceğim. Strip tags get dil. Evet. Bir koşulu belirteceğim. Diyeceğim ki dil, e, neye eşitse T R'ye ya da, e, dil N'e eşitse nedir? Bu zaman, e, session'ımızı başlatacağız. Else değilse de direkt location index P H P'ye yönlendirelim. Eğer böyleyse session dil diyeceğim. Eşittir dil. Bu şekilde session'ıma aktarmış olacağım arkadaşlar. Ee, ve tabi header location index P H P'ye gideceğim. Ee, index P H P'imde de hemen session'ımı başlatayım.
Session start diyorum. Ve arkadaşlar e, mesela nerede? Hemen şurada P H P echo session, yani dil session'ımızı ekrana yazdıralım. Şu an e, tabii boş bulmadığı için doğal olarak. Şimdi ne yapacağım? İngilizceye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi N oldu artık orası. Türkçe'ye tıkladığımda T R. İngilizceye tıkladığımda N. Türkçe'ye tıkladığımda <laughs> T R. Bu böyle gidiyor. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi session'ımız var artık. Şimdi bu session'la ne yapacağız? Önemli olan o zaten. Hemen şurada session'ımızı başlattıktan hemen sonra burada klasörümüz içinde bir dil diye klasör oluşturalım arkadaşlar. Bu dil klasörü içinde de ne yapacağız? Yeni dosya oluşturacağız. İşte T R nokta P H P ve e, N nokta P H P şeklinde. Bu bizim e, P H P taglarımı yazıyorum tabii ki. İngilizce dil dosyamız. Bu da bizim Türkçe dil dosyamız. Burada yapacağım işlem şu. Diyeceğim ki bir kere eğer dil yoksa otomatik olarak, hani daha bir session belirlenmemişse e, otomatik olarak mesela ne yapabiliriz? Direkt dil klasörü içindeki T R P H P'yi çağırırız. Else eğer belirlenmişse de yine dil klasörü içindeki neyi arkadaşlar? Bu session'ı çağıracağız. Yani burası T R de olabilir, N de olabilir. Şimdi burada yapacağım işlem şu. Dil diyeceğim. Bunu bir array'a eşit diyeceğim. Burada da değerlerimi gireceğim artık. Örneğin burada değişmesini istediğim ilk olarak ne var? Ee, T R dil diyeyim. Türkçe ve İngilizce dil. Hatta bunu da bu şekilde yapabilirim. İngilizce diyelim. Sadece bunları değiştirelim şu an. Değişimi görmek için. Echo dil, T R dil. Hemen bakıyorum. Türkçe geldi. Gayet güzel. Hemen onun yanına da ing dil diyorum. Buradan değişikliğimi yapalım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Aynısını e, şurada devam ettirelim. İşte artık buna D bir mi dersiniz, ne dersiniz? İsim bulmak size kalmış. Ana sayfa diyorum. D iki. Ne var orada? Hakkında. D üç. İletişim virgül D dört. Hoş geldiniz.
D beş son olarak. Bu da arkadaşlar kategoriler olsun. Hemen e, bunları da yapalım. P H P echo dil D bir, D iki, D üç, D dört ve de D beş. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bunun İngilizcesini oluşturalım hemen. Aynı değişkende gördüğünüz gibi. Turkish diyelim. English, Homepage, işte About Us diyelim. Contact, um, Welcome diyelim ve Categories diyelim. Evet. Şimdi yeniliyorum. Şu an tabi dilim Türkçe olduğu için sıkıntı yok. İngilizceye geldiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bunu ben yenilediğim takdirde hiçbir şey değişmeyecek. Ta ki tarayıcıyı açıp kapatana kadar. Bu şekilde arkadaşlar dili sitede İngilizce kullanmış olduk. Gördüğünüz gibi o kadar da zor değil. Ve dediğim gibi incelediğim çoğu sistemde bu işlem böyle yürüyor arkadaşlar. Bence de mantıklı. Ben Prototürk'te de işte İngilizce, Azerbaycanca e, gibi dilleri yapacağım. E, hazır e, ya fırsatım varken dersinde çekmek istedim. Zaten işte dediğim gibi forumda da sorular geliyor. Bu sorulara da bir cevap niteliğinde olur inşallah. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay gelsin.